Gençler merhaba. Bu videoda Raylı Sistemler Makinistliği bölümünü inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim.
Evet gençler merhabalar. Önce bu bölümün iş tanımıyla başlayalım.
Devlet demiryollarına bağlı trenlerde makinist olarak çalışacak makinistler yetiştiren iki yıllık bir bölümdür.
Evet, gayet güzel. Şimdi iş olanakları
Devlet Demiryolları, Türkiye Lokomotif ve Motor Sanayi, Eskişehir Hafif Raylı Sistem İşletmesi, Bursa Ulaşım Toplu Taşıma İşletmeciliği Anonim Şirketi, İzmir Metro Anonim Şirketi.
gibi.
Evet.
Güzel. Şimdi üniversite taban puanlarına bakalım.
En yüksek puan ile alan üniversite Eskişehir Teknik Üniversitesi olmuş. iki yüz seksen sekiz puan ile öğrenci alımı gerçekleştirmiş. beş yüz elli beş bin sıralama. En düşük puan ile alan üniversite ise Karabük Üniversitesi olmuş. iki yüz otuz bir puan ile öğrenci alımı gerçekleştirmiş. bir milyon yüz kırk dokuz bin sıralama.
Evet. Şimdi de tab taban puanları değil mi? Evet.
Evet, şimdi bu bölüm ve raylı sistemler işletmeciliği, makine teknolojisi ve yol teknolojisi ile birlikte dört bölümden ortak atama yapılıyor. Hepsinin nitelik kodları dahil olmak üzere teşkil memuru alımı yapılıyor. yetmiş altı kişilik kontenjan açılmış, taban puan yetmiş dokuz.
Tamam. Şimdi bu teşkil memuru dediğimiz olay şuydu benim bildiğim. Ee, demir yolları bünyesinde çalışacak. Ee, şu makas değiştirmeden tut da işte demir yolları bünyesindeki trenlerin oradan buraya işleyişini sağlayan her işi yapan kişi gibi düşünülüyor.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi burada e, bir önceki bölüm tanıtımında da takıldığım olay ortak atama yapılıyor ya. Şimdi ortak atamanın haricinde ben o işletmeciliğe göre bu bölümü daha mantıklı görüyorum. Hem işletmeci olarak ya da normal memur olarak bu bölümden mezun olanı atıyor ama mesela iş, raylı sistemler işletmeciliğine göre makinistliğinin artı bir avantajı da var makinist.
Evet. Evet.
Orada da şöyle bir avantajı olur muhtemelen, açıktan alımlar da yapılır bunda.
Evet. Devlet Demiryolları makinistliği açıktan alım yapıyor.
Açıktan, yani bu K P S S'nin haricinde sözleşmeli de olsa.
Evet. Belki K P S S puanlarının düşük kalmasında da bu etkili olmuş olabilir. Hani açıktan alımlara talep daha fazla.
Evet. Sadece devlet demiryolları diye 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 de düşünmemek lazım.
Evet. Evet. Evet.
Diğer ne, ne evet bunlardı.
Bunun, evet.
Arkadaşlar bu bölüm güzel bir bölüm. E, düşünen arkadaşlara benim tavsiye edebileceğim bir bölüm. Aslında yetmiş dokuz gözünüzü korkutmasın. Ya en azından bu böyle bir bölüm bitirdim mi diye elinde bir zanaat var diye düşünüyorum ben.
Evet.
Yani yine de siz bilirsiniz. Benim gözüme hoş göründü bu bölüm.
Hocam bir de D G S geçiş haklarına baktığımızda raylı sistemler mühendisliği, otomotiv mühendisliği, makine mühendisliği, imalat mühendisliği ve endüstri mühendisliğine geçiş hakkı tanınıyor. Yani aslında raylı sistemler işletmeciliğine göre kıyasla D G S geçiş hakkı da daha iyi.
Daha iyi.
Daha iyi, yani daha güzel bölümlere geçiş hakkı tanınıyor.
Anladım, anladım.
O yüzden bu bölüm, evet.
Bu bölümü önerebiliriz. Tamam.
Teşekkürler hocam. Gençler tercih danışmanlığı ve eğitim koçluğu desteği almak isterseniz açıklamaya mail adresi bırakıyorum. İletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.